Türkiye'nin havacılık serüvenine ilkleri kazandırıyoruz. Anka, Aksungur ve Akıncı insansız hava araçları için Savunma Sanayi Başkanlığı desteğiyle geliştirdiğimiz Türkiye'nin ilk milli turbodizel havacılık motoru TEI-PD170, 20.000 fit irtifada ürettiği 170 beygir güç ve kalkış esnasında ürettiği 225 beygir güçle sınıfının en iyisi. Düşük yakıt tüketimi, daha hızlı tırmanma ve daha fazla faydalı yük taşıyabilme özellikleriyle dikkat çeken TEI-PD170'in 13 motorluk ilk parti seri imalatı Aralık 2019 tarihinde tamamlandı. Türkiye'nin dünya çapında yükselen değeri TEI olarak tasarladığımız, geliştirdiğimiz ve çalıştırdığımız motor gruplarıyla ülkemizde öncüyüz. TEI, gücün kaynağı.